Bugün bize en çok sorulan sorularla devam edeceğiz. İlk soru, Tesla'yı kaça aldınız?
Tesla'yı aslında ben ilk gün sipariş verdiğim için benim teslimat da hızlı olduğu için aslında uygun fiyata aldım. Yani Türkiye'deki araçlara bakınca fiyatlarına bu araç çok uyguna geldi. İlk piyasaya çıktığında 1.630.000 olarak çıkmıştı piyasaya. Benim aldığım long range model 19 inç. Ama benim aldığım zaman da kur farkından dolayı 1.730.000 aldım ben. Aslında arabanın kendi fiyatı zamlanmıyor. Yani arada dolar olarak fiyatı aynı ama tabii bizim kur arttığı için biz o kur farkını ödüyoruz. O yüzden yapacak bir şey yok. Ama şu anki fiyatı bakın daha benim aldığımdan bir hafta geçmedi üzerinde. Şu an 2.270.000 civarlarında bir fiyatı var. Dediğim gibi bu tamamen kur farkından kaynaklanıyor aslında.
Peki ikinci soruyla devam edelim. Menzili nedir bu aracın?
Aslında bu aracın Tesla'nın satış sitesinde yazan menzili 19 inç olduğu zaman 565 kilometre. 20 inç yaptığınız zaman da 530 sanırım bir menzil gösteriyor ama tam olarak bir menzil vermek bence çok mantıklı değil bu araçlarda. Hani mesela otobandayım diyelim. Ben burada basarsam mesela 150-160 basarsan sen bu arabanın menzili 300 kilometreye kadar düşer. Ama sen bu arabayı 110-120 ile kullanırsan 400 olur, 420 olur. Şehir içinde kullanırsan belki 450'ye falan gidebilir. Yokuş aşağı iniyorsan 500 olur, yokuş yukarı çıkıyorsan 300 olur. Hani biraz aslında arabayı kullandıkça siz anlıyorsunuz menzili. Ama ortalama bir menzil dersek yani 350 kilometre kesin gidersiniz diye söyleyebilirim yani bunu.
Peki diğer soruyla devam edelim. Uzun yolda şarj sorunu yaşıyor muyuz?
Şimdi biz bu aracı İstanbul'dan aldık. Gaziantep'e geldik. Neredeyse 1200 kilometre yol geldik. Oralarda çok sıkıntı yaşamadık. Çünkü oralar bayağı bir şarj istasyonları kurulmuş. Hani oralarda hep durabileceğiniz her 150 kilometre bir bayağı bir şarj şeyleri var. Hatta Tesla'nın var 2-3 yerde. Onun dışında da yeni yeni bir sürü şirket var. Bunlardan hepsini şarj edebilirsiniz ama önemli olan şimdi doğuya gideceğiz biz. Yani şu an doğudayız. Tek yer var mesela. Ben de oraya gidiyorum şu anda hatta. Onun dışında ben Siirt'e gideceğim mesela. Çok ilginç olacak. Siirt şu anda hiç şey gözükmüyor. Ondan öncesinde bir 200 kilometre öncesinde bir yer gözüküyor. Orada şarj edip gideceğim. Siirt'te bakalım artık. Bir tane yavaş şarj gözüküyor. Orada şarj edeceğim. Oraya gittiğimiz zaman bunu yine konuşabiliriz ama bence TOGG'un da çıkmasıyla beraber, Trugo şarj cihazlarının da artmasıyla beraber Türkiye'nin 81 ilinde kuracaklarmış herhalde. Ben bu şarj sorunun tamamen ortadan kalkacağını düşünüyorum. Çünkü günden güne bu şarj yerleri artıyor sayıları. Yani o yüzden ben o konuda sıkıntı çekeceğimi sanmıyorum ama şöyle bir şey getiriyor bu şarj elektrik şeyi. Yolculuğu planlamanız lazım yani. Yola çıkmadan önce ben şurada duracağım, şu kadar mola vereceğim. Benzinliğe gittiğin zaman aman bir tane petrolde dururum diyebiliyorsunuz ama bunda biraz daha böyle yolculuk planlayıp çıkmanız lazım ve biraz matematik aslında işlemi yapmak gerekiyor. Şu kadar kilometrede şu kadar şey yapsam. Bana zevkli geliyor, bilmiyorum, ben severim böyle hesaplamaları falan. O yüzden çok sevmiyorsanız bu hesaplamaları siz tercih etmeyebilirsiniz yani bunu.
Peki bir sonraki sorumuz, herhangi bir arıza durumunda servis durumu nedir? Nasıl sağlanıyor?
Yani aslında bu konuda çok da aşırı bilgi sahibi değilim. Bir tane İstanbul'da şey olduğunu biliyorum, servis noktasının. Ama zaten bu araçlarda normal benzinli veya dizelli araçlara göre o kadar da şey sıkıntısı olmuyor. Çünkü bir motor yok bunda. Hani böyle çok bozulacak, sıkıntı çıkaracak bir yapı yok. Tek şey var, o da elektrik motoru. Hani onunla da ilgili bir problem şu an kadar olmadı ama olsa bile şunu diyorlar. Tesla size şey gönderebiliyor. Olduğunuz şehire eğer servise ulaşımınız yoksa sizin eleman gönderebiliyorlar, servis gönderebiliyorlar. Onun dışında uzaktan yardımla bağlanıp da yazılımsal bir problem varsa onu da düzeltebiliyorlar. Hani o servis konusunda da hiç yaşamadık. İnşallah da yaşamayız. Yaşarsak eğer onu da ayrı bir videoda bahsederiz aslında. Şu an çok da bir şey diyemiyorum ona.
Ve son soru, 5. sorumuz. Evde nasıl şarj ediyorsunuz?
Şimdi evde nasıl şarj ediyoruz? Evde 2-3 şekilde şarj edebiliriz aslında. Bir tanesi normal bildiğimiz 220 volt prize Tesla'nın verdiği bir tane giriş var zaten. Onu direkt takıp eğer gerçekten 220 volt veriyorsa tabii ki bazen voltaj düşüklüğü oluyorsa ona dikkat etmek lazım. Hani ekrandan gösteriyor zaten Tesla'nın kendi ekranından. Eğer 210 voltajın aşağısını görüyorsanız ekrandan o şarj cihazını kullanmamak lazım prizi. Çünkü arabaya bir zarar vermez ama kullandığınız prize ve o evde ya da neredeyseniz oraya zarar verebilir bu. Şöyle bir şey yapacaksınız. Mesela 215 volt alıyorsunuz mesela. Amperi düşüreceksiniz. Amperi 9'a düşürürseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. 9 amper çarpı 210 voltaj dersek ortalama bir saatte 2 kW'lık bir enerji alırsınız. Bunlar tabii ki zor durumda kullanılacak priz. Yani normal bir zamanda prizden şarj etmeyeceksiniz tabii ki. Bu ne demek yani 2 kW bahsettiğim? Bir saatte 2 kW alıyorsak bu aracı biz 32-33 saatte fullleriz demek yani bu aslında. Bir SOS paketi. Ben arabayı aldığım zaman bunu söylemişlerdi. İkinci olarak kendi elektrik hattınızdan 3 trifaz dediğimiz başka bir şey için sistem çekiyorsunuz. Tesla'nın da kendi ayrı bir giriş daha var. Ona da ek bir aparat alıyorsunuz. O aparatla beraber şarj ettiğiniz zaman 11 kW'ya, başka bir aparat daha var 7 kW'ya da ikisinden birine şarj edebiliyorsunuz. Bu ne demek? 11 kW ne demek mesela? 11 kW ile bir aracın 7 saatte, bizim arabamız 77 kW alıyor. Yani 7 saatte bu aracı fullleyebiliyorsunuz. Akşam mesela taktınız, sabah aracı full olarak alıyorsunuz. Ki zaten bu araçları şehir içi kullanıyorsanız fulllememek lazım. Şarjın %20 ile %80 aralığını tutmak lazım şarjı. O yüzden %60'lık bir şarj için aslında 60 çarpı 177 dersek 40-50 kW lazım. 50 kW içinde 5 saatte falan aracı aslında gayet de fullleyip kullanabiliyorsunuz. Bu sistemi çekmek çok mu pahalı? Hayır değil. Yani çok farklı şeyler var. Şarj sistemleri var. Ben kendim özel bir elektrikçiye çektirdim. Hani o anki maliyetini söyleyeyim. 10-15 bin arası bir maliyet var. Ama direkt satılan şarj Diğerleri de var. Onların maliyeti 20-30 bin arasında değişebiliyor. Bu tamamen sizin kararınıza kalmış. Sizin kapalı otoparkınız var mı veya neredesiniz, nereye çekeceksiniz, bunu değerlendirip aslında bir sonuca varabilirsiniz.
Cevaplarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki seyahatimizde görüşmek üzere o zaman.